Merhaba arkadaşlar. Bugün ak mantar, kültür mantarı toplamaya geldik. Bakalım gün yani buradan gitmeden gün sonu diyeyim. Ne kadar bulabileceğiz? Ara ara çekimler yapacağım böyle. Evet arkadaşlar, her tarafta cincile çok ama ak mantar da bulduk ve hala arıyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi size ufak bir hani anlamayanlar için şey söyleyeyim. Ak mantar yani kültür mantarı toplarken içine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Mesela bunun içi görüyorsunuz beyaz. İçi şöyle bak, bunun kenarından görünüyor. Böyle pembemsi, pembe gibi olacak içi. Şu gibi olacak mesela. Bu nasıl, bu değil. Yani böyle beyaz olmayacak. İçi pembe gibi, kırmızı gibi olacak. Aramaya devam ediyoruz bakalım. Bakın arkadaşlar, ocaklar da böyle koyu renkte oluyor. Hani belli oluyor mu? Anlamayanlar için, bilmeyenler için gösteriyorum. Rengi koyu. Bakın şöyle şurayı görüyorsunuz. Öyle koyu olacak. Ocaklara baka baka Bulacağız. Bakın hemen ocağın bitiminde görüyorsunuz. Şimdi bunların içi tabii önemli. Hemen bir deneme yapalım. Beyaz. Bunlar koyun mantarı. Böyle bir şey herhalde. Tam ben de bilmiyorum da. Ama onlar değil yani. Hemen bu arkadaşa bakalım. Beyaz. Olmadığını tahmin ettim de. O yüzden direkt kellesini kopardım zaten. Şunlar da cincile diye biliyorum yani. Herhalde cincileydi bunlar. Evet arkadaşlar, cincileleri şimdi bunları toplayacağım. Ak mantar yok. Güzel cincile var. Onları toplayıp biraz daha bölgeyi teftiş ederiz. <laughs> Mis gibi mantar koktu be. Ha, çimenleri falan da yoldum hep galiba. Evet, buradaki cincileleri topladım diyemedim de. Şöyle biraz daha turlayalım.
Çok buralarda var.